Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.
Uşak Belediye Meclisi iki bin yirmi dört yılı Nisan ayı ikinci oturumu bugün gerçekleşti. Özkan Yalın Başkanlığı'nda gerçekleşen ikinci oturumda çok önemli kararlar alındı. Emekliler ve öğrenciler için çay fiyatında indirim yapılması ve düşük gelirli vatandaşların düğün ve nişan gibi etkinlikler için uygun mekanlara erişim sağlayacak adımlar görüşüldü.
Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Meclis toplantısında alınan kararlara göre Uşak Belediyesi kentte bulunan sosyal tesislerde emeklilere ve öğrenciye yönelik çay satışlarını bir T L'ye indirdi. Tiritoğlu, yüzüncü Yıl Parkı, Dikiltaş ve Karaağaç Toki'de sosyal tesislerde gel al sistemiyle bir T L'ye çay sunulacak.
sekiz ay boyunca vatandaşımız buradan çayını bir T L'ye alacak. Çay satış yerimiz hemen yan tarafta sosyal tesislerimizin satış büfesinde olacak. Kapalı alanda geçerli değil bu dediklerim. Buraya geliyorsunuz ve de bir T L'ye çayınızı alıyorsunuz. İstediğiniz şekilde ister yan taraftaki oturaklarda oturabiliyorsunuz, ister İsmet Paşa Caddesi'ndeki oturaklarda veya istediğiniz yere gidinceye kadar da çayınızı tüketebiliyorsunuz.
iki bin yirmi dört yılı gelir tarifesine göre satılan ürünlerin ücret tarifenin belirlenmesi hususunda yazımızın Plan ve Bütçe Komisyonu raporu ile beraber Belediye Meclisi'ne havalesini arz ederim.
Evet, e, Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan geldiği şekliyle dördüncü ilave maddemizin de oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dördüncü maddeyle alakalı arkadaşlar, bu çay özellikle sosyal tesislerimizdeki sadece dört yerde çayın bir T L satılmasıyla alakalı bir gündem var içerisinde. Yani diğer rakamların güncellenmesi söz konusu. Biliyorsunuz M T A fiyat, M T A fiyatlarındaki ciddi derecedeki artışlardan ileri gelen bir durum. E, fiyat gün-, güncellenmesi. Ama bunun yanında da tabii ki özellikle İsmet Paşa Caddesi'ndeki vatandaşlarımızın tamamen İsmet Paşa boyundaki oturmaları, beklemeleri, e, ve de onların zaman geçirirken en azından, e, emeklinin durumu da hep birlikte biliyorsunuz, e, ne durumda olduğunu hepimiz gözlemliyoruz. Bu sebepten dolayı Tiritoğlu Parkımızda, e, içerideki oturanlara değil ancak dışarıdaki, özellikle de önümüzdeki süreçte yaz olduğundan dolayı, e, dışarıdaki oturan vatandaşlarımıza, e, çayı bir T L'den, e, hep birlikte, e, onaylamış olduk. E, böylelikle vatandaşlarımıza, e, çayı bir T L'den ikram edeceğiz. E, bu esnafımıza da zarar getirecek bir dur-, e, durum değildir. E, sadece dört yerde. Bir tanesi en önemli zaten burada aktif, aktif olarak devam edecek olan Tiritoğlu. İkinci, ikincisi Diki, Dikiltaş'taki, e, Ali Biber Kahvesi'nin karşı dediğimiz yer. Evet. Öğrencilerimize destek olmak amacıyla. Üçüncü o. Zaten orada hiç esnaf etkilemiyor. Evet. Dördüncü de kentsel dönüşüm içindeki yüzüncü Park'taki buradaki öğrenci ve, e, emeklilerimize ve de vatandaşımıza destek olması amacıyla çayı bir T L'den önümüzdeki, e, süreçte yeni yıla kadar iki bin yirmi dört, e, otuz bir on ikiye kadar bu şekilde, e, Onaylamış olduk. Tüm vatandaşlarımıza da hayırlı olsun.
Ayrıca düğün ve nişan gibi etkinlikler için kullanılabilecek kapalı pazar yerlerinin kiralanması konusunda da karar alındı. Bu kapsamda Kemalöz Pazar Yeri'nin yanı sıra diğer pazar yerlerinin de kullanılması için belirlenen ücret tarifesi şu şekilde. Kemalöz Pazar Yeri için beş bin T L, Şekerevleri Pazar Yeri için iki bin T L, Fatih Pazar Yeri için üç bin T L, Karaağaç Pazar Yeri için iki bin beş yüz T L ve Elmalıdere Pazar Yeri'nin manav ve tuhafiye bölümü için iki bin beş yüz T L olarak ücret tarifesi meclis gündeminde onaylandı.
Uşak Belediye'mize ait kapalı semt pazar yerlerini vatandaşlarımızın organizasyonlarında eğlence programı, mevlid, iftar yemekleri ve benzeri kullanılabilmesi için ücret alınması ve ücret tarifesini yazımız ekindeki Plan ve Bütçe Komisyon kararı ile birlikte belirlenmiştir. Konunun görüşülmesi için belediye meclisine havalesini arz ederim.
İlave üçüncü madde biraz önce de baş, e, söylediğim gibi <clears throat> tüm e, komisyon üyelerimizin ortak kararıyla alınmıştır. Şimdi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.